Sevgili Başaklar ve Yükselen Başaklar Astroloji kanalına hoş geldiniz. Kasım ayı aylık burç yorumları için birlikteyiz. Tüm her şeyi notlarıma aldım. Tek tek hepsini anlatacağım sizlere. Şimdi aya başladığınızda iletişim trafiğiniz yoğun. Kardeşler, komşular, yakın çevreyle daha fazla vakit geçirebilir, daha fazla iletişim kurabilirsiniz. Aynı zamanda kısa yolculuklar ve sözleşmeler de gündeminizde olacak. Yeni bir eğitim veya kursa başlamak, kardeşlerinizle daha yakın bir bağ kurmak, yazılı sözlü ifade gücünüzün artacağı, iş hayatınızda söz sahibi olacağınız, belki de yeni bir anlaşmaya varacağınız bir şekilde aya başladığınızı söyleyebilirim. Aya başlar başlamaz Mars Yay burcuna geçecek ve sizin için aslında bu ay özelinde eforunuzu, çabanızı, vaktinizi harcayacağınız en çok yer ev ve aile hayatınız hareketleniyor olacak. Enerjinizi daha çok ev içi düzenlemelere ayıracaksınız demek mümkün. Taşınma, tadilat veya evle ilgili ani kararlar gündeme gelebilir. Aile bireyleriyle zaman zaman gerilimler yaşanabilir ama aynı zamanda sorunları çözme gücünüz de artıyor olacak. Ev içinde daha sağlam bir düzen kurmak için de fırsat yakaladığınızı söyleyebilirim. Ayın hemen başında Boğa burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay eğitim, yurt dışı, hukuki konular alanınızda gerçekleşiyor. Uzun vadeli planlarınızda netleşme geliyor sevgili dostlarım. Yurt dışı bağlantılı bir gündeminiz varsa, eğitimle ilgili bir gündeminiz varsa bu gündemler tamamlanır. Hukuki bir süreciniz varsa artık burada bir sonuçlanma gelir. E, partnerinizin veya eşinizin ailesiyle ilgili bazı gündemleriniz varsa da artık burada bir tamamlanma yaşarsınız. Felsefi veya inanç bazlı konularda da bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Daha önce inandıklarınız, savunduklarınız artık başka bir e, böyle bir e, kültür tanınmasıyla, bir kitap okunmasıyla, farklı bir şeyle e, farkındalık yaşamınızı sağlayabilir. Bu dolunay hayat görüşünüzle ilgili aslında önemli bir netlik getiriyor olacak sizlere. Sonrasında e, kardeşlerinizle ya da yakın çevrenizle keyifli vakit geçireceğiniz zamanlar da olabilir. İletişim gerektiren işlerde başarı sağlayacağınızı söyleyebilirim. E, satışla ilgileniyorsanız, müşteri ilişkileriyle ilgili bir şey varsa, hizmet sektöründeyseniz veya sosyal medyayla ilgili bir iş yapıyorsanız burada daha aktif olup daha dikkat çekebilir ve iletişim kurduğunuzda e, insanlara söyleyeceğiniz daha hızlı bir şekilde ulaşacağı için başarı yakalayabilirsiniz.
Şimdi Uranüs iki bin on dokuzdan beri Boğa burcundaydı. Yeni İkizler burcuna geçmişti ki retro hareketine başladı ve şimdi o retro hareketle beraber Boğa burcuna geri dönüyor. Yani iki bin on dokuzdan bu yana eğitim, yurt dışı, hukuki süreçlerde özgürleşme arayışındaydınız. Uranüs'ün bu dönüşüyle bu konularda son bir sürpriz, e, döneme giriyorsunuz aslında. Hayata bakış açınız kökten değişebilir. Yeni bir eğitim, seyahat veya inanç yolculuğu hayatınıza yön verecek olabilir. Beklenmedik bir seyahat de gündeme gelebilir. Eğitim hayatınızda farklı bir alana yönelme ihtiyacı da hissedebilirsiniz. Dediğim gibi hukuki bir konunuz varsa bununla ilgili bir sürpriz gelişme yaşanabilir veya iki bin on dokuzdan beri partnerinizin veya eşinizin ailesiyle alakalı, e, bazı beklenmedik durumlar yaşandıysa bununla ilgili, e, şaşırtıcı yine gelişmeler gündemde olabilir. Yani bunlar ilk başta şaşırtıcı gelse de uzun vadede sizi özgürleştirecek aslında gelişmeler diyebilirim. Şimdi evle ilgili konularla ilgili ayın onundan sonra bazı iletişimde aksaklıklar olabilir. Ee, bir taşınma, alım satım gibi meseleleriniz varsa, bununla ilgili gündemleriniz varsa burada bazı gecikmeler, aksaklıklar yaşanabilir. Bunlara karşı tedbirli olmakta fayda var. Ee, artık nakliye mi ayarlayacaksınız, taşınmayla ev sahibi, işte emlakçı mı? Bu konuşmaları doğru yaptığınızdan emin olmanızı tavsiye ederim. on dokuz Kasım itibariyle de kardeşler ve yakın çevreyle geçmişten gelen meseleler tekrar masaya yatırılır. Bu dönemde yeni anlaşmalar yapmak yerine eski düzenle, eski, e, konuları düzenlemek çok daha faydalı olacak. Yani bir anlaşma yapacaksanız bunu ötelemek, onun yerine eskiden başlattığınız bir işi devam ettirmek çok daha önemli olacak. Ve Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay sizin için iletişim ve yakın çevre alanlarınızda yeni başlangıçları gösteriyor olacak. Bu bir yeni eğitim olabilir, yeni bir kurs olabilir, yeni bir kısa yolculuk olabilir. Kardeşlerinizle ilişkilerinizi yenileyebilirsiniz. İş hayatınızda iletişim becerilerinizi öne çıkartabilirsiniz. İletişimle insanların farkındalığını arttırabilirsiniz. Dikkatleri üzerinize çekebilirsiniz. Gerçekten konuşarak bu ay elde edemeyeceğiniz şey yok diyebilirim sevgili dostlarım. Yeter ki siz konuşun, anlatın, fikirlerinizi karşı tarafa iletin. Hem karşınızdaki insanlar için yeni, e, ufuklar açacaksınız, yeni değerlendirme fırsatları sunacaksınız. Hem de sizin adınıza çok daha güzel gelişmeler yaşanıyor olacak. Kendinizi daha fark ettirdiğiniz bir döneme gireceksiniz.
Ayın son haftasına geldiğimizde artık sizin için gündem eviniz, aileniz, yuvanız, kökleriniz olacak. Ev düzeninizde yeni kararlar almak, aile bireyleriyle daha çok vakit geçirmek sizleri mutlu edebilir. Gayrimenkul yatırımları da gündeme gelebilir. Bir ev almak, satmak gibi gündemleriniz varsa e, ayın sonuna doğru bunlar gündeme gelebilir ama alım satım için önermiyorum. Biraz daha beklemeniz lazım. Sadece bütün olgunluğa getirip ondan sonrasında e, devam edebilirsiniz. E, burada e, yani illaki alıp satmak ya da e, taşınmak zorunda değilsiniz. Evi değiştirmek, evde tadilat yapmak, kendinize bir köşe hazırlamak, huzur e, alanı yaratmak için de güzel bir zaman olacak. Ve sonrasında aile ilişkilerinde uyum ve huzur artacağını da söyleyebilirim. Ev dekorasyonunda yenilikler yaptığınızda güzel bir dönem olacak. Kendiniz de iyi hissedeceksiniz. Aile içinde de daha iyi hissedilecek. Aile bağları güçlenebilir. Evinizde keyifli ve huzurlu bir atmosfer oluşacağını söyleyebilirim. Toparlayalım sevgili dostlarım. Kasım ayı sizin için hem iletişim hem yakın çevre, aynı zamanda da ev, aile konularında yoğun gelişmeleri gündeminize taşıyacak. Şimdi ayın başında eğitim ve iletişimle ilgilenirken ayın ortasına geldiğimizde ev, aile düzeni, köklerle ilgili konulara odaklanacaksınız. Ay sonuna doğruysa huzurlu bir aile ortamı gündeminizde olacak. Yakın çevrenizde iletişiminiz güçlenebilir. Yeni bir eğitim fırsatı yakalayabilirsiniz. Ev hayatınızda hareketli bir dönem sizi bekliyor. Taşınma veya düzenli e, bir e, ortama geçiş yapma, düzen değişikliği yapmak için de uygun bir zamanda olacaksınız. Yurt dışı eğitim veya hukuki alanlarda da ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. Şimdi burada Merkür Retrosu olacak ve geçmişten gelen meseleleri tekrar gündeminize taşıyabilir. Ama çözüm şansı da getirecek bir yandan. Yani eski halının altına itilmiş konuları getirecek ve çözmenizi isteyecek. Ay sonundaysa da dediğim gibi huzurlu, sıcak ve tatlı bir dönem başlayacak sizler adına. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim sevgili dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.